İZSU, bilgisayar ağına bağlı yüz otuz ayrı lokasyonda bir milyon altı yüz elli bin aboneye ve dört milyonun üzerinde İzmirli'ye hizmet veriyor. İZSU'nun bilim ve teknolojiyle su kaynaklarını koruyan, atık suların doğaya dönüşünü sağlayan, gelecek nesillere yaşanabilir bir çevre bırakan, halkıyla bütünleşen lider kurum olma vizyonu doğrultusunda faaliyetlerini sürdürebilmesi için ihtiyaç duyduğu bilişim altyapısı en güncel teknolojilerle yapılandırılıyor. Bilişim teknolojileri alanında Atos'la beş yıldır başarıyla yürütülen süreç, iki bin on beş yılında yapılan ihale sonucunda daha etkin ve gelişmiş mobil uygulamalarla dört yıl daha sürecek. İzmir halkına İZSU'nun misyonu doğrultusunda etkin, verimli, kaliteli ve sürekli hizmet sunabilme hedefiyle bir Mart iki bin on beş tarihinde başlayan ve yedi aylık bir çalışma sonrasında hayata geçen proje sonucunda birbiriyle bütünleşik şekilde çalışan yazılım uygulamaları yüz otuz ayrı lokasyonda iki bin bilgisayar, dokuz yüz el terminali, üç yüz altmış termal yazıcı ve bin yazıcıyla eş zamanlı olarak çalışmaya başladı. İZSU birimlerinin saha elemanlarıyla hızlı iletişim sağlayabilmesi adına geliştirilen çözümlerle İzmir, dünya çapında bir bilişim altyapısına kavuştu. Sahadaki her birimin bizzat merkezdeymiş gibi yönetilmesine imkan sağlayan, kamudaki en kapsamlı ve uzun soluklu dış kaynaklı bilişim teknolojileri projesine gelin birlikte kısaca bir göz atalım. İZSU lokasyonunda elli dört ay süreyle çalışacak on üç kişilik Atos proje ekibinin yanı sıra yedi aylık proje geliştirme ve kurulum sürecinde hizmet veren yüzün üzerinde yazılım, donanım ve sistem mühendisi İZSU'nun belirlediği bilişim sistemi ihtiyaçları doğrultusunda çalışmalarını tamamladı. İzmir halkına yedi yirmi dört kesintisiz hizmet sunma amacıyla gerek saha, gerekse kontrol merkezi yazılımları yeniden gözden geçirilerek en son teknolojiye yükseltildi. Hizmet kalitesinin artırılmasına yönelik geliştirilen mobil yazılımlarla sahada görevli her bir elemanın çevrim içi olarak işlem merkezine bağlanması sağlanmış oldu. Saha ekiplerine verilen dokuz yüz el terminali sayesinde kontrol merkeziyle kesintisiz bir bilgi akışı kuruluyor. Böylece sahada meydana gelen her türlü planlı ve arıza kaynaklı bakım işlemleri merkez tarafından yönetilerek yakından takibi sağlanıyor. Diğer yandan işlem merkezine aboneler tarafından iletilen her hizmet talebi de iş emri haline getiriliyor ve saha ekipleri saniyeler içinde çevrim içi olarak yönlendirilebiliyor.
Çağrı merkezine iletilen arıza bilgisi, teknik birimler tarafından işlem merkezindeki verilerle kontrol ediliyor. Eğer planlı bir kesinti söz konusu değilse, yer takip sistemiyle tespit edilen arıza noktasına en yakın saha ekibine iş emri iletiliyor. El terminallerinden iş emrini gören ekipse olay yerine en kısa zamanda ulaşarak arızayı gideriyor. Arıza giderim hızını büyük oranda artırması beklenen bu yeni mobil uyumlu sistem sayesinde sonuçlar çevrim içi olarak merkeze anında raporlanabiliyor. Saha ekipleri ve işlem merkezi arasındaki bu kesintisiz veri akışı, vezne ve abone merkezlerindeki işlemlerin de hızlanmasına olanak sağlıyor. İZSU Atos Bütünleşik Bilişim Sistemi projesi, yeni abone sürecinde yaşanan adrese bağlı sorunları da ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Abone Bilgi Yönetim Sistemi içerisinde tutulan tüm adres verileri, Coğrafi Bilgi Sistemi veri tabanı ile eşleştirilerek tüm İzmir'i kapsayan tek bir adres sistemine geçildi. İçişleri Bakanlığı, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından belirlenen Ulusal Adres Veri Tabanı standartlarına uygun olarak bütün adres kayıt sistemi güncellenerek Abone Bilgi Yönetim Sistemi'ndeki tüm adres kayıtlarının aynı zamanda Ulusal Adres Veri Tabanı standartlarına uygun bölümlenmesi de sağlanıyor. Adreslerin harita üzerinde eşleştirilmesi bina bazında yapılıyor ve mobil cihazlarda ihtiyaç duyulan harita görünümleri de bu yeni adres sistemi üzerinden sağlanıyor. İZSU Atos Bütünleşik Bilişim Sistemi Projesi kapsamında yenilenen Felaket Kurtarma Merkezi'nde bulunan tüm veriler ve uygulama yazılımları yedekleniyor, olası bir felaket durumunda sistemin veri kaybı olmaksızın yeniden ayağa kaldırılarak çalışmaya devam etmesi mümkün kılınıyor. Kontrol merkezinde konumlandırılan ve dijital veri inceleme ekranlarından anlık olarak takip edilebilen bilgiler ışığında acil durum planını dakikalar içinde hazırlayarak hızla işleme alınmasını sağlıyor. İZSU için geliştirilen elektronik belge yönetim sistemi ile İZSU'nun faaliyetleri sonucu oluşan kurumsal evrakların ve bu evraklara ilişkin süreçlerin elektronik ortamda yönetilmesi, belgeye bağımlılığı azaltırken kurum içerisinde bilgi ve belge yönetiminin güvenli, doğru ve hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesini mümkün kılıyor. Elektronik imza sayesinde kurum içinde dolaşan fiziksel evrak sayısı en aza iniyor. Çevre duyarlılığı da gözetilen sistem sayesinde tüm veriler elektronik ortamda bulunuyor ve bu şekilde kağıtsız ofise geçiş sağlanıyor. Evraklarla takip edilen tüm süreci tek bir tuşla dijital ortama aktarma kolaylığı sağlayan sistem sayesinde kurum yönetimi tek bir ekrandan tüm saha aktivitelerini anlık olarak takip edebiliyor. Her bir birime ait raporlar şeffaf bir biçimde görüntülenip değerlendirilebiliyor. Bütünleşik Bilişim Sistemi kapsamında yer alan Kurumsal Değerlendirme ve Yönetim Bilgi Sistemi aracılığıyla tüm operasyonel uygulama bileşenlerinde oluşan veriler, kurumun başarısını ve verimini ölçmek üzere raporlanıyor.
Performans ve kalite göstergelerinin tanımlanmasını sağlayan sistemle hem kurum yöneticilerine hem de yasal düzenlemelerin gerektirdiği kurumlara sunulmak üzere izleme ve değerlendirme raporları üretiliyor. Aynı zamanda anlık sorgulamaları mümkün kılan bu sistemden su satış tarife önerilerinin hazırlanması aşamasında da yararlanılması öngörülüyor. İZSU'nun vizyonu ve Atos uzmanlığının birleşimiyle hayata geçirilen proje sayesinde İZSU, İzmir halkına yedi yirmi dört çok daha hızlı ve kaliteli hizmet sunuyor. Kamudaki en geniş kapsamlı dış kaynaklı bilişim teknolojisi projesi olan İZSU Atos Bütünleşik Bilişim Sistemi Projesi, İZSU ve Atos işbirliğiyle İzmir için İzmir'e yakışan öncülükte.